iki bin yirmi beş yılından beklentileriniz nelerdir?
Çok simit satmak inşallah hayırlısıyla. Önümüz yaz, güzel satış yapmak istiyoruz. İnşallah hayırlısı olur.
Seven gider mi?
Vallahi sevenin gidip gitmemesi neye bağlı biliyor musun? Karşındaki insana bağlı. Karşındaki insan onun gitmesini istiyorsa sevsen de gidersin. Ama karşındaki insan seni bağlamasını biliyorsa gitmezsin.
Kendinizi bir kelimeyle nasıl tanımlarsınız?
Yani ben kendimi e, mükemmel buluyorum ama
E?
eşim özellikle bana narsist diyor.
İslam'ın şartları nelerdir?
İslam'ın şartı beş. Namaz kılmak, hacca gitmek, oruç tutmak, Allah'a ve meleklere, kitaplara inanmak.
Süper gücünüz olsa ilk kime ne yapardınız?
Kimsesiz çocuklara sahip çıkardım, okuturdum onları, bilim adamı yetiştirirdim, yaşlılara yardım ederdim.
Kendinizi bir kelimeyle nasıl tanımlarsınız?
İyi bir insan olmak.
Seven gider mi?
Hayır, tabii ki de seven gitmez. Bence kalmalı.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Lan gelir misin lütfen?
İslam'ın şartları nelerdir?
İslam'ın şartı öncelikle kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve durumu iyi olanların hacca gitmesi.
Ben dedim ki <clears throat> adam haklı dedim.
iki bin yirmi beş yılından beklentileriniz nelerdir?
Öncelikle mutluluk, sağlık. Tabii derslerim de çok önemli. Üniversite okuyorum şu anda, Kocaeli Üniversitesi'nde. Yani derslerimi geçmeyi de çok istiyorum. Herkes mutlu olsun isterim. Yani mutluluk diliyorum. Başka çok fazla bir şey dilemiyorum.